Merhaba arkadaşlar. Bu güzel star hediyelerini açacağız. Mert, ilk önce sen başla. Mert Ender açtı.
Ender çok çok.
Aa, Mert bunu sana aç istiyorsan. Tamam aç aç, hepsini aç. Dikkatli aç. Hadi. Bas. Bir şey çıkmadı.
Ya
Bence güzel şeyler çıkacak.
Yay!
Bak bunu da alalım. Aşamalıyı da alalım. Şimdi 9 tane burada şeyimiz var.
Yok artık.
Şimdi ilk önce bunları aradan alıyorum. Hadi inşallah yeni karakter alabiliriz. Şunu da alayım, elması da alayım.
Elmas çok önemli.
Hadi bir tane daha. Yes be! Yeni karakterimizi aldık.
Yes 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 yes.
Yeni karakterimiz.
Yüksel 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 yüksel.
Aa, Süper Ender.
Ay Karakter seç.
Bence Carl. Carl'ı seçiyorum abi. Carl bence iyi.
Şimdi onu arabada
Şimdi bunları açacağız bak. Şunda kesin bak şimdi bir şey çıkacak Mert. Arkadaş siz de like atın ve abone olun Mert.
Ne?
Bak. Bir dakika, kaç tane kalmış tam 3. Şimdi Mert hangisini oynayalım? Aç bakayım, bir tane aç. Şuna dokun. Şuna. Mert aç bakalım. Açmaya başla baby. Mert bir şey çıkartamıyor.
Ya bu ne? Yürüdüm
Bak bak böyle.
Vıy vıy vıy.
Böyle yapacaksın Mert. <laughs> Ama bir tane kaldı, onu da ben açıyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Epic, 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 epic ya.
Senin ben.
Neyse. Mert bakalım şunları da alalım. Aa bak yeni aşama da açılmış. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atın ve abone olun. Size çok seviyoruz. Bay bay.